İyi günler sayın seyirciler. Bugün günlerden 7 Ocak 2024 Pazar, şu an saatlerimiz 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 8 Aralık 2023 Murat Gögebakan. Kalbim Yaralı. 5 Ocak 2024 Başkan. 5 Ocak 2024 Küçük Deniz Kızı. 5 Ocak 2024 Demon. Azap Ülkem. 5 Ocak 2024 Filme Gel. 5 Ocak 2024 Atatürk 1881 ila 1919. 2. Film. 29 Aralık 2023 Mutluyuz. 29 Aralık 2023 Rafadan Tayfa 4, Hayrimatör. 22 Aralık 2023 Aquaman ve Kayıp Krallık. 15 Aralık 2023 Wonka. 15 Aralık 2023 Nefes. Yer eksi 2. 1 Aralık 2023 Ölümlü Dünya 2. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 5 Ocak 2024 Atan Kazanır. 5 Ocak 2024 Başkan. 5 Ocak 2024 Küçük Deniz Kızı. 5 Ocak 2024 Demon. Azap Ülkem. 5 Ocak 2024 Filme Gel. 5 Ocak 2024 Kör Noktada. 5 Ocak 2024 MK Ultra. Gizli Dosyalar. 5 Ocak 2024 Atatürk 1881 ila 1919. 2. Film. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.